Evet, şu an size mucize bir şey gösteriyorum. Bu çiçek minicikti. Eski halini çekmeyi unuttum. Şöyle söyleyeyim, şu aşağıdaki küçücük bitkileri de görüyorsunuz. Kocaman şu yeni yeşeren yerler. Buna gelelim. Bu ölmek üzereydi. Şu an üzerindeki yeşil açan yaprakları da görüyorsunuz. Buna gelelim. Bu saksısını değiştirecektim. Bu saksıda olmuyor diye düşündüm. Minicikti. İki ayın içinde şurası, şuradan yukarısı, şu görmüş olduğunuz uzun yer ve şu yeni yeşil yapraklar çıktı. Bunda da çıkan yerleri görüyorsunuz. Üstte yeşil. Bunlar böceklenmişti ve neredeyse hiç büyümeyen dört adet çiçekti. Ama şu an hallerini görüyorsunuz. Ve bu çiçekleri bu hale getiren bitkiyi birazdan sizlerle paylaşacağım. Lütfen çiçek sevenler, bitki sevenler, lütfen bu, bu gübre, bu ilaçtan alsınlar. Güzelliklere bakar mısınız?